Açılma tarihi geldi. Reşat Kaynar'a verdiler. Bizim talebeliğimizde Yüksek Ticaret Mektebi'nde hukuk profesörüydü. Reşat Kaynar 90 yaşlarındaydı. 3-4 sene evvel. Ben okudum. Bu yayınlanırsa Türkiye'nin tarihi yeni başa yazılmak lazım gelir. Yayınlanamaz dedi. Ya bir adam karısı hatırat yazmış. 50 sene sonra yayınlanamıyor. Niye yayınlanamıyor? Kemaliste sorun, neden korkuyorsun? Bu işte bir bit yeniği olduğunu anlamak için başka delile gerek var mı? Karısının hatıratı Türkiye tarihi değişirmiş. Lan karı ne bilir bilse? Bilse sarhoşluğunu bilir. Bir takım edepsizliklerini bilir. E sen adamı ilah yaptın ya. İlah yıkılacak. Korku bundandır. Ama korkunun ecele faydası yoktur. Her fani gibi onun hakkındaki gerçekler de ortaya çıkacak.